Denildi.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın ilköğretime giriş için belirlediği kriterler tartışılmaya devam ediyor. A Haber'e konuşan Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşar Vekili Salih Çelik, onlar bizim birinci sınıfa başlatma değil, okul öncesi eğitimden mezun etme kriterlerimiz dedi.
Öyle bir standartizasyonumuz, böyle bir kriterimiz oluşturmadık. Dünyada da böyle bir kriter yok.
Büyük tartışma yaratan eğitim kriterleri konusunda A Haber'e açıklamalar yapan Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşar Vekili Salih Çelik, bunlar okul öncesinden mezun etme kriterlerimiz dedi.
Bu okul öncesi eğitime katılan öğrencilerin elde etmesi gereken hedef, davranış ve kazanımlardır. Onun için ilk öğretime başlamak için böyle bir kriter yok.
Yani çocuklar ilkokula başlamak için top sektirmeyecek, saniyelerce tek ayak üzerinde durmayacak ama mutlaka sağlık kontrollerinden geçirilecek. Salih Çelik, rapor çocuğumu ileride etkiler mi sorusunu da cevapladı.
Velilerimizin raporların gelecek eğitim öğretim yılında ya da hayatları boyunca kendilerine bir zarar ya da sakıncası olduğu gibi bir yanlış algıya da kapılmasınlar. Bizim çocuklarımızın kayıtlarını biz e-okul sistemi üzerinden elektronik ortamda yapıyoruz.
Çocuklarını okula göndermemek için sahte rapor düzenleyen veliler için de devreye yaptırımlar girecek.
E, sahte raporla çocuğunu okula göndermemek gibi bir eğilime vatandaşlarımızın da katılacağını, yöneleceğini düşünmüyoruz.
altmış ay ile altmış altı aylık çocuğun arasındaki gelişim farkı içinse oldukça net konuştu Çelik.
Bu yasal düzenleme yapılmadan önce otuz bir Aralık itibariyle yetmiş iki ayını dolduran öğrenciler, kız erkek tüm e, vatandaşlarımız mecburi eğitime başlıyorlardı. Bugünkü düzenlemede de otuz bir Aralık itibariyle altmış dokuz ayını dolduruyorlar. Yani toplam burada öne çekilen süre iki ay.
Öğrenciler arasında fark olmasın diye Milli Eğitim Bakanlığı yeni eğitim öğretim döneminde müfredatta değişikliğe gitti.
Eğlenerek, oynayarak e, öğrenecekleri, somuttan e, soyuta doğru giden bir yaklaşımla kendilerini, çevreyi ve sosyalleşmelerini sağlayacak yeni programla eğitim öğretime başlayacağız.
dokuzuncu sınıf öğrencileri de yeni müfredattan payını alacak. Seçecekleri derslerin önce videolarını izleyecekler.
Biz öğrencilerimizin kendi talepleri doğrultusunda seçimlik derslerinin oluşturulmasıyla ilgili talimatı e, ilettik valiliklerimize, illerimize. Burada on iki öğrenciden oluşabilecek her gruba seçimlik ders sınıfı oluşturacağız.
Ve bu haber